Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda olmayan ve benim çok beğendiğim bir çorbam vardı. Onun tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi nohutlu ve erişteli yoğurt çorbası. Normalde zaten yoğurt çorbasını çok severim. Ee, içine bir de böyle değişik nohut ve e, erişte kattım. Bu da çok değişik bir versiyonu yoğurt çorbasının. Eminim siz de beğeneceksiniz. Hemen malzemeleri sayarak çorbamıza başlıyorum. Bir su bardağı haşlanmış nohudum var. Genelde benim dipfrizde hep böyle nohutlarım vardır. Onlar lazım olduğu anda çıkarırım. Yine bir su bardağı yoğurt. Ben normal yoğurt kullandım. Süzme de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı ev eriştesi, bir tane kuru soğan, bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı kuru nane ve bir yemek kaşığı da un malzemelerimiz. Malzemeleri de saydığımıza göre hemen şimdi çorbamızın yapımına geçiyorum. Çorbanın yapımı çok kolay. Çorba tenceresinde kaynattığımız altı su bardağı suya nohudu ve erişteyi katalım. Ve kaynamaya çıktığı anda altını kısarak yaklaşık on dakika kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Çünkü nohutlar piştiği için sadece eriştenin pişmesini bekliyoruz. Ee, sonradan diğer malzemeleri de katıp, yoğurdu da katıp bir beş dakika daha pişireceğimiz için eriştenin çok fazla pişmesi gerekmiyor. Çorbamız pişerken biz yoğurtlu malzemeyi hazırlayalım. Bir su bardağı yoğurdumuz vardı. Onu bir kaseye boşaltalım. Dediğim gibi ben normal yoğurt kullandım. İsterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da unumuz vardı. Onu da ekleyelim. Ve gördüğünüz gibi yarım su bardağından biraz az veya yarım su bardağı kadar olabilir. Suyu katarak bunları karıştıralım. Hem yoğurdu biraz inceltmiş oluyoruz hem de unlu karışımı iyice yedirmiş oluyoruz. İçine kattığımız un hem suyunun, çorbanın suyunun birazcık daha kıvamlı olmasını sağlayacak hem de yoğurdun kesilmesini önleyecek. Çorbamız on dakika kadar pişti. Şimdi yoğurdu katma zamanı. Çorbanın suyundan birkaç kepçe alarak yavaş yavaş yoğurda katalım ve karıştırarak katalım ve yoğurdun ılınmasını sağlayalım. Eğer birden soğuk yoğurdu çorbaya katarsanız çorbamız, ya daha doğrusu yoğurdumuz çürüyecektir.
Evet, ılıştırdıktan sonra yoğurdu. Şimdi çorbaya ekleme zamanı. Yine çorbayı karıştırırken yoğurdu da yavaş yavaş içine dökeceğiz. Çorba kaynara çıkana kadar devamlı karıştırmamız gerekecek. Evet, karıştırmaya devam edelim. Kaynara çıktıktan sonra yaklaşık bir beş dakika kadar daha pişireceğiz. Zaten erişteler biraz yumuşamıştı. Nohutlar da daha önceden pişmişti. Yaklaşık beş dakika kadar kaynatmamız yeterli olacaktır. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Altını kısmadan orta ateşte beş dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. O sırada biz soğanlı ve naneli sosumuzu hazırlayalım. Küçük bir soğanı çok küçük parçalar halinde böyle doğrayalım. Bu çorbaya kuru soğanı yakıştırıyorum ama yine sizin isteğinize kalmış, isterseniz kuru soğan doğramadan sadece naneli yağlı sosta hazırlayarak kullanabilirsiniz. Evet, kuru soğanımızı hazırladık. Şimdi hemen sosumuzu yapmaya başlayalım. Ben bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı olarak kullandım. İsterseniz siz sadece sıvı yağ veya sadece tereyağı da kullanabilirsiniz. Genelde tereyağlı bir sos hazırladığımda, hatta yemeklerinde, e, bu tür soğan falan kavrulacağı zaman tereyağının yanına yanmaması için, çünkü tereyağı çok çabuk yanıyor. Genelde ben böyle birazcık da olsa sıvı yağ eklerim. O zaman, e, yanmadan daha güzel kavruluyor. Evet, soğanı da ekledikten sonra biraz yumuşayıp ölene kadar rengi değiştiği zaman gördüğünüz şekilde. Şimdi nanemizi katalım. Bir yemek kaşığı dolusu kuru nane kullandım. İyice de bu şekilde avuç içinde ovalayarak iyice ezdim. Bu çorba ve daha doğrusu yoğurt çorbaları soğuk olarak da içilebilen çorbalar. Yazın genelde soğuk içerim. Hatta kışın da aslında öyle içerim. Çocukluğumdan beri her zaman en sevdiğim çorba sıralamasında birinci sıradaydı. Bu sıralama hiçbir zaman değişmedi. Hala en sevdiğim çorba yoğurt çorbasıdır. Özellikle dövmeyle, yarmayla yapılan yani çorbasını çok severim. Bu da çok değişik ve çok lezzetli geldi. İçinde nohut olması, erişte olması.
Değişik bir yöresel çorba tavsiye ederim. Umarım denersiniz ve umarım benim gibi siz de çok beğenirsiniz. Evet, hazırladığımız sosu kaynayan çorbamıza döktük ve son malzememiz olan tuzu da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp altını kapatıyoruz. Yoğurt çorbalarına tuzu her zaman en son döküyoruz. Çünkü e, yoğurdun e, eğer daha önceden dökersek yoğurdu ekledikten sonra yoğurtta bir çürüme meydana gelecektir ve çorbamızın görüntüsü özellikle hiç hoş olmayacaktır. Onun için en son tuzu bekletiyoruz ve son aşamada çorbamıza ekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kıvamı olan harika lezzetli, çok keyifli içeceğiniz bir çorba. İster sıcak için, ister soğuk için kesinlikle e, favori çorbalarınızdan biri olacak lezzette bir çorba. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve umarım yaparsınız ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Aklıma gelmişken bir püf noktasını da paylaşayım. Bekledikçe bu çorba kalınlaşıyor. O zaman içine birazcık sıcak kaynar su dökmeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.